Çocukken Indiana Jones filmlerine bayılırdım. Çok bilgili, çok cesur bir arkeolog, bir dedektif gibi iz sürüyor ve geçmişin peşinde maceradan maceraya koşuyor. Benim gibi kaç çocuk daha onun sayesinde büyüyünce bir arkeolog olmak istemiştir kim bilir. Fakat arkeolog bir kahramanı tanımak için illa hayal ürünü bir film izlemeye gerek yok. Çok yakınımızda, kendi ülkemizde çok bilgili, cesur ve gerçek bir arkeolog yaşadı. Bizi antik çağlarla buluşturdu ve müzeleri eserlerle doldurdu. Bir dedektif gibi çalışarak tarihi eser kaçakçılığıyla mücadele etti. O, Türkiye'nin ilk kadın arkeoloğu Jale İnan ve işte onun film gibi hayatı. Bundan 100 yıl önce müzeci ve arkeolog Aziz Ogan'ın çocuklarından bir tanesi Jale, babasının mesleğine ilgi duyar. Bu küçük kız çocuğu için arkeoloji büyülü dünyalara açılan bir kapı gibidir. Tarihe ve geçmişe merakı her geçen gün artar. Babasının peşinde dağ tepe gezip kazı alanlarına gide gele mesleğin tozu toprağı, kokusu ruhuna işler. Babasının yolunu izleyerek arkeolog olmayı kafasına koymuştur artık. Gel gelelim değil kadın arkeolog, üniversitede arkeoloji bölümü bile yoktur o yıllarda. Almanya'da üniversite okumak için burs başvurusunda bulunur fakat beklediği cevap bir türlü gelmez. O da İstanbul Üniversitesi Tıp Fakültesi'nde eğitime başlar ve nihayet 4 ay sonra müjdeli haber kapıyı çalar. 1935 yılında hayalleri için yola çıktığında henüz tek kelime Almanca bilmez Jale. Almanya'daki ilk 3 ayında gece gündüz çalışıp Almanca, ardından Latince ve Grekçe öğrenir. Berlin ve Münih üniversitelerinde arkeoloji okuyan genç bir Türk öğrencidir artık. 1939 yılında patlak veren İkinci Dünya Savaşı, soğuk, açlık, siren sesleri ve sığınaklarda geçen günler onu yıldıramaz.
Türkiye yurt dışındaki öğrencilerini geri çağırsa da inatçılığıyla tanınan Jale kararlıdır. Ne olursa olsun eğitimini tamamlayıp öyle dönecektir ülkesine. Ve başarır da. Şehre bombalar yağarken bitirdiği doktora teziyle 1943 yılında bir arkeolog olarak gelir İstanbul'a. Ancak ülkede hala klasik arkeoloji bölümü yoktur. Bekleyiş 3 yıl daha sürer ve nihayet İstanbul Üniversitesi'nde arkeoloji bölümünün temelleri atılır ve Jale İnan bölümün ilk asistanı olarak kolları sıvar. Yolun başında bölümün ne kitaplığı, ne fotoğraf arşivi, ne de Türkçe eğitim kitabı vardır. Jale İnan 20 yıl sonra profesör olacağı kürsü için fotoğrafların çekilmesinden banyo edilmesine, kitap çevirisinden arşiv düzenlemeye kadar her işe koşar. 1946 yılında Ahmet Müfit Mansel'in yanında Side ve Perge antik kenti kazılarına başlar. Bazen bir traktör tepesinde ya da katır sırtında, bazen kilometrelerce yürüyerek gidilen kazı alanları, konaklanan derme çatma çadırlar, zorlu bir sınav gibi dikilir mesleğinin önünde. Yine de vazgeçmez. Keşfedilecek antik kentler yeraltı uykularından uyandırılmak için onları beklemektedir. 1975 yılında Klasik Arkeoloji Kürsüsü'nün başkanı olur. Mansel'in ardından hem Side hem Perge kazılarına başkanlık eder. Kremna ve Pamfilya antik kentlerinde kurtarma kazıları yaparak kaçak kazılara son verir. Ömrünün 35 yılını geçirdiği bu kazılarla tapınaklar, hamamlar, çeşmeler, lahit mezarlar, heykeller ortaya çıkarır. Antik çağdaki pek çok ulusa ait eser onun sayesinde bulunur ve günümüze taşınır. Peki ya çıkarılan eserler ne olacaktır? Ne de olsa iyi korunmayan bir heykelin toprağın altında kalması çoğu zaman daha iyidir. Bu yüzden tarihi eserleri bulmakla kalmaz. Onların onarımı ve konulması gereken yerle de ilgilenir Jale. Side ve Antalya müzelerinin kurulmasına ön ayak olur. Yurt dışına kaçırılmış eserlerin peşinde adeta bir dedektif gibi iz sürer. Onların ait oldukları topraklara dönmesi için hayranlık uyandıran bir çaba gösterir. Perge'de belden aşağısını bulduğu Herakles heykelinin üst kısmının Amerika'da olduğunu haberini alır. Boston'da uzmanların ve müze yetkililerinin önünde iki heykel parçasını kırığı kırığına birbirine uydurarak onların birbirine ait olduğunu kanıtlar. Böylece başlayan geri alma süreci sonunda üst parça Türkiye'ye getirilir. Bugün Yorgun Herkül heykeli bir bütün olarak ait olduğu yerde, Antalya Müzesi'nde sergilenmektedir. Jale İnan araştırmalarıyla dünya arkeoloji camiasında önemli bir yere sahip olur. Yayımladığı kitaplar Roma dönemi heykelciliği konusunda çok önemli başvuru eserleri arasına girer. Türk Tarih Kurumu'nun asil üyeliğine seçilir. Türkiye Bilimler Akademisi'nin şeref üyesi olur.
Aynı zamanda Berlin Arkeoloji Derneği'nin ve Avusturya Arkeoloji Enstitüsü'nün de üyesidir. Jale İnan ve eşi Mustafa İnan'ın çalışmaları gelecek nesillere ilham olması için Oğuz Atay'ın ellerinde bir romana dönüşmüştür. Bir bilim adamının romanı. Ve Orhan Bahtiyar tarafından kaleme alınan Jale İnan, Bir Bilim Kadınının Romanı kitapları Cumhuriyet'in yetiştirdiği bu iki değerli bilim insanını konu alır. Onların ülkeleri ve bilimin gelişmesine katkıda bulunmak için en zor koşullarda dahi verdiği mücadeleyi anlatır. Jale İnan, döneminin yorulmak bilmeyen o idealist kuşağın temsilcilerinden birisidir. Yurt içinde ve dışında Türk arkeolojisinin saygın hanımefendisi olarak tanınmış, Türk arkeolojisine damga vuran unutulmaz çalışmaları tüm insanlığa miras kalmıştır.